Kanala abone olup like atan herkese inşallah efsanevi çıkar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şey var. Arkadaşlar ben uzun süredir video atmıyorum. Niye dersiniz? Bunun belli başlı nedenleri var ama ben size söylemeyeceğim bu nedenleri. Çünkü hani önemsiz şeyler. Arkadaşlar okul okulu falan bir de ben kupa kasma derdine düştüm yani. bin sekiz yüz kupam neydim? iki bindim galiba en son. İşte sonra dört bine çıktım yani, kupa kasma derdindeydim arkadaşlar. Ama yani sizi beni sizin beni anlayışla karşılayacağınızı biliyorum. Çünkü arkadaşlar kupa kasma derdindeydim dedim gibi. Kupam düşüktü, karakterlerim azdı. on dokuz karakterim var.
Vay canına! Ne diyor bu?
Şu an Supercell bir karakter verirse yirmi karakterim olacak. Bir de şey, yani Jackie diye bir tane karakter çıktı bak. Yok burada değildi. Bende yoktu değil mi? Evet. Heh. Şurada Jackie diye bir tane karakter var. Çok iyi bir karakter. Arkadaşlar bazen tek atabiliyor ha, yani ya iş. Yani arkadaşlar bu karakter bak yükleri hani fazlalaşsın tek atabiliyor yani. O derece çok iyi bir karakter. Bir de bunun süper ender olması acayip iyi bir şey. Yani daha çabuk çıkabilir bize. Şimdi şurada bedava şey varmış, onu alalım. İnşallah sandık vardır. Yok, sandık yok. Neyse. Arkadaşlar bu arada bizim jeton katlayıcımız vardı. Bitiyor neredeyse. Bu bak bin jeton katlayıcısını aldım. üç yüz altmış beş tane bıraktım. Şimdi yetmiş tane ver, verdi ya, daha azdı normalde. iki yüzlerde bir şeydi. Arkadaşlar mister P'yi çıkardım yani. Bakın. Arkadaşlar sizce bu hesap güzel mi? Yoksa yeni bir hesap mı açayım? Bunu yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Arkadaşlar yoğunluk neye giderse onu şey yaparız. Arkadaşlar bu arada şey i buton i butonunu biliyorsunuz. O i butonuna belki oylama koyarım. Hani yeni hesap açayım mı açmayayım mı diye. Evet. Yeni hesap açarsam da yine de bu şeyden oynayacağım. Sadece onu da geliştireceğim. O mantıkta. Hani daha iyi karakterlerim olursa o hesapta o, o hesabı şey yaparım yani. O hesaptan oynarım artık. Arkadaşlar şimdi um, Bakayım. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Şu mister P'nin kostümü vardı. Aa, gitmiş lan. Ama çok lüzumsuz bir kostümdü. Hı. mister P ve mister P ile mi girsem? Shelly ile gireceğim. Aksesuarını da çıkardım. Shelly'yi seçelim şuradan. Kostümü de var Shelly'nin. Şey, Shelly'yi Shelly'yi ben dokuz seviye yapacağım ve yıldız gücümü alacağım. Yani öyle. Anlatılacak başka bir yanı yok. Bu arada aksesuar çıkardım savaş kutusundan. Um, kostümü de var. İki tane kostüm. İşte iki tane kostümüm var diyorum. Bir tane kostümüm var şu an. Barney Shelly.
Let's do this.
Tamam. Hı. Issız şelale. Falan. Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz böyle.
Let's go get him.
Arkadaşlar burada kutu kasamıyorsun tabi. Ama yük kasabiliyorsun yani. Rütbe skoru. Arkadaşlar mister P'yi çıkardım şimdi. Bayağıdır karakter çıkarmıyorum. Çıkartamıyorum. Oranlarıma bakayım mega kutudan. Bakayım ne diyor? üç bin altı falan, tamam. Ender savaşçılarımın hepsi var zaten. Süper Ender savaşçı yüksek. Destansı savaşçı yine yüksek. Gizemli savaşçı yine yüksek ama efsanevi oranım biraz biraz düşük, yüksekti. Ama nasıl düştü bilmiyorum şu an. Hani dokuz yüzlerde bir şeydi. dokuz yüz on altı mı neydi? Ama düşmüş. Ben efsanevi çıkartmadım ki. Ha, nasıl düşüyorsa artık. Neyse tekrar gidelim. Arkadaşlar bu arada koronavirüsü var. Hani biraz duyarlı olun yani. Koronavirüsü olduğu için hani bak. Şimdi koronavirüsü kapabilirsiniz. Abi. Koronavirüsün içinden geldi. Değil mi?
Arkadaşlar bu arada bu aralar telefon kafayı yedi, aşırı kasıyor şu an. Telefonu yaptıracağım yani. Yaptırmasam olmayacak yani. Yaptırmasam olmaz bu telefonu. Hatta ben yaptırmayacağım, babam yaptıracak. Ha. Maalesef. Aa, Crow. Ya oğlum benim şeylerim ve kupalarım da Crow oynuyor. Bir bende Crow yok ha.
Let's go.
Bakayım. Ha. Şey alacağım bari. Ha, şunu. Nita'yı. Nita! Böyle. Nita! Oğlum aşırı Nita çok bak. Aşırı derecede Nita aşırı acayip güçlü. Nita'yı sevenler varsa onu onu bırak lan. Rico. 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 Rico, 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 Rico. Adamın aklını alır koklayayım. Aklını alırım. Ya, şeye vurayım mı? Kanka, kanka üzgünüm, senden ultimi de ultim. Ultim ben ultimin ultimi. Ne yapıyorsun? <laughs> Savaş jetonu bitti. Ha, Supercell bir karakter verirsen çok mutlu olurum yani. Efsanevi verir Supercell. Şimdi bunu şey gelecek. Şimdi rütbe atladım diye. Neydi lan o? Velet kutu gelecek bir tane.
Eh. Hmm. Arkadaşlar bu arada ben canlı yayın yap yapmak istiyordum. Ee, canlı yayın canlı yayın olmadı. Ee, bir tane uygulama var. Ondan canlı yayın yapamıyorsun yani. İş. Uygulama uygulamayı yükle, boşuna yüklemiştim, sonra sildim direkt. Uygulamayı bo o uygulamayı ben boşuna yükledim. Uygulama beni uygulamanın bir halta yaradığı yok. Şuradan öldürebilirsem seni. Aa, mister P sandım ya. <laughs> Ben mister P'nin canı o kadar olur mu? Arkadaşlar bu arada on bir, on, işte on beş bin kupalık arkadaşım da mister P yok. Bende var yani. Sonra sizden ultim de oluyor. Brock. Bir ok. Brock Bibo. Arkadaşlar bu arada yanımda bir var. Hayır. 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 Git. Yusuf git.
Al kolonya. Çocuk kolonya veriyor. Al çocuk.
Dur.
Al. Hayır durmayacağım.
Nita'nın ultisinin bu arada bir amacı yok. Bak şimdi. Bak gördün mü? Helal. Süper. Supercell, bana buradan bir karakter verirsen çok sevinirim. Şu anda videodayım. Seni rezil edebilirim. Bence bana bir karakter ver. Ya abi.
Tam Supercell seni rezil edeceğim. Supercell böyle bir arkadaşlar. Ne karakter verir ne vermez. Bu Supercell'in ayıbı. Arkadaşlar Supercell var ya bakın. Clash Royale oynayanlar bilir. Bir kutudan bir karakter çıkar. Yani bir kutu var. Bir kutu varsa o kutudan bir, en az bir tane karakter çıkardı yani. Ama burada çık işte kutu diyorum. Sandıktan bir tane karakter çıkardı. Buradan çıkmıyor artık. Brawl Stars'tan çıkmıyor. Supercell. Buradan sana sesleniyorum. Sen böyle birisin. Karakter vermez. Sen Clash Royale'e de ikide bir karakter veriyorsun ha. Az da değil. Sürekli karakter veriyorsun. Süper Supercell. Clash Royale'de karakter veriyorsun. Sürekli. Arkadaşlar um, Supercell'e um, videolar çekin. Supercell'i bak nasıl desem. Supercell'in bu bunu yapmamasını sağlayalım. Niye? Çünkü Supercell bunu yaparsa yarın şey ne ya? Mesela ya yarın bir gün hiç karakter vermez. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Görüşürüz. Hoşça kalın ve